Neler böyle aklınıza gelen var mı absürt şeyler?
Biz işe başladığımızda şey anlatmışlardı. Sabri diye bir vatandaşımız varmış. Arıyormuş sürekli. En son kocasına ulaşamayınca aramış. Sabri sizi ararsa gelirken iki ekmek alsın gelsin, ben ulaşamıyorum demiş.
Sabri erkek, kadın. Tamam.
Artık biz onun sesinden tanıyoruz, o da bizi sesimizden tanıyor.
Tamam.
Mesela diyorum ki iyi günler, ben Elif, nasıl yardımcı olabilirim diyorum. Kurtlar Vadisi'ndeki Elif misin diyor.
Toplam zaten 100 çalışan var. 100 çalışanın 55'i kadın, 45'i erkek. Öyle mi? 30 tanesi de engelli kardeşimiz. Engellilerin ne kadar kadın, ne kadar erkek?
Toplamda 20 tanesi bayan, 10 tanesi erkek.
Tamam, eyvallah. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Mesela ben aradım, diyorum ki ben işsizim, iş istiyorum. Ne yapıyorsunuz beni? İşsizim, iş istiyorum.
Tabii yardımcı olalım diyoruz. Sonra
Hiç tecrübem yok, hiçbir şeyden anlamıyorum. Kafam çalışmıyor.
Hangi il ilçe?
size uygun ilanlara bakıyoruz biz. Hangi il ve ilçeden arıyorsunuz?
Bakıyorsunuz.
Daha sonra size bir kimlik doğrulama sorusu yönlendiriyoruz. Acaba arayan o TC'yi veren kişi siz misiniz?
Hı hı. O kişi mi?
TC kimlik numarası
Bazı sorular var.
Mühendislerine konuldu.
Evet, mühendis üzerinden.
üzerinden kimlik doğrulama sorusu yönlendiriyoruz. Bir tane yanlış bir soru cevaplarsanız ikinciyi cevaplama hakkınız var.
Hı hı. Anladım.
Onu da cevapladığınız zaman hangi ne mezunusunuz onu soruyoruz.
Sisteme girip.
Ama evet, ilk önce uyguna bakıyoruz.
Durumuma uygun. Lokasyonumdaki İşkur'un sizin sisteminize girip oradan bakıyor değil mi?
İlk önce size uyguna bakıyoruz. Eğer sizi herhangi bir öğrenim durumunuz yoktur, mezuniyetiniz yoktur. O zaman genel olarak bakıyoruz.
Medeni durumum bilmem ne ona göre. Anladım.